Oo! Ha, daha bekleyeceğiz mi böyle? Kimi?
Ne oldu paşam? Yoruldun mu ha?
Yok canım da deminden beri baştan başa, baştan başa hep sayıyor. Koyun muyuz?
Uşağım ya efendi efendi dur. Hem kendini yakacaksın hem bizi ya.
Bir, bir mantıksızlık var. Hayret bir şey.
Duydunuz değil mi? Hayret bir şey dedi canım benim.
Şaka yaptım, şaka şaka. <laughs> Şişman arkadaş taklidimi yapmıştı ya. Ondan.
Anam. Hangi şişman? Ben yaptım senin taklidini Hamza abi.
Doğru. Zayıfmışsın sen.
Ay arıza işte abisi arıza, ne olacak?
Aa, bir değil, iki değil, üç değil. Yetti canım. Ne? Habire arıza deyip duruyorsunuz bana ya.
Ya arızasın da ondan. Bir hafızana sahip çıkamadın. Bak bakalım koca bölüye. Senden başka hafızasını kaybeden var mıdır?
Konuşmayın aranızda be mokur mokur. Yine sen mi konuşuyorsun manyak herif? Kime diyorum arıza Deli Pınar?
Manyak deyince bilemedim. Özür dilerim.
Ta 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 ta. Başlama yine özre. Ne oluyor buna böyle be?
Yok bir şey komutanım. E, Hamza abi biraz kibar oldu da.
Hmm. İyi. Adam oluyor demek ki. Ölün! Rahat! Hazır ol! Dikkat! Karargah destek bölüğü, bir subay, bir astsubay, yetmiş altı erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Sağ olun Asteğmenim. Merhaba asker! Sağ ol! Nasılsınız? Sağ ol! Siz de sağ olun. Beni rahatla dinleyin. Subay lojmanlarının inşaatı bu ay bitmesi gerekiyor. Bizim bölük de buna yardımcı olacak. Ahmet Başçavuşunuz görevli olacakların listesini hazırlıyor. Görevli askerlerin başında usta olarak Hamza duracak. Duydun mu Hamza?
Duydum komutanım, emredin komutanım. Ee, Erzurum.
Zevzeklik etme Hamza, geç yerine.
Ayrıca hafta içi genel sağlık kontrolü var. Aşıdan korkuyorum falan diye kaçmaya kalkarsanız yakarım canınızı.